Bismillahirrahmanirrahim. Bir sene boyunca <clears throat> hayırlı kaderler yazılması, ömrün uzayıp o sene ölümden korunulması, rızka bereket hasıl olup insanlara muhtaç olunmaması için yapılacak ameller. Bu Berat Gecesi ile alakalı. Berat Gecesi girdiği anda akşam namazı kılınınca inşallah Rahman akşam namazına mütakip hemen evvabin kılar gibi altı rekat namaz kılıyoruz. Bu altı rekat namazın her rekatında bir Fatiha ve altı İhlas-ı Şerif okuyoruz. Bu namazı iki iki selam vererek kılıyoruz. Orada zaten üç selam olmuş olacak. Birinci selamda bir Yasin-i Şerif okuyacağız. Oturuşumuzu bozmadan oturduğumuz anda bir Yasin-i Şerif okuyacağız. Bu Yasin-i Şerif'i neye niyet edeceğiz? Kazasız belasız şekilde ömrüne berekete niyet edeceğiz. Yani belalardan, musibetlerden uzak bir şekilde ömre berekete niyet edeceğiz. İkinci selamda, yani dördüncü rekatta verdiğimiz selamda bu sefer helal rızka, helal ve bol rızka niyet edeceğiz. Yani rızkımızın bol ve helal olması için Yasin-i Şerif'i okuyacağız, ona niyet edeceğiz. Son rekattaki son selamda da yani hüsnü hatime ile, yani imanla biten güzel bir e, sona erişmeye niyet ederekten e, üçüncü Yasin-i Şerif'te okuyacağız. Ondan sonra o Yasin-i Şerif okuyunca da, yani son üçüncü Yasin-i Şerif okuyunca da e, yaklaşık bir sayfa, bir sayfaya yakın bir dua var. O duayı on defa yapacağız. Yani bu bir sayfaya işte Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ve sellem diye başlayan uzun bir dua var. Ee, işte Cübbeli Hocamızın Şaban-ı Şerif Risalesinde veyahut da işte Lale Gül Dergisi varsa önünüzde veyahut da başka eserlerde de zannedersem bu şeyde de var, Tenbihül Gafil'inde de var. Bulabilirseniz o duayı da okuyalım Allah rızası için. Ee, tabii memleketin şu anki süreci çok hoş gözükmüyor. Hem siyasi bakımından hem böyle işte belalar, musibetler bir türlü üzerimizden gitmiyor. Hem Müslümanlara dua edeceğiz. Allah rızası için Berat Gecesi bu namazı mutlaka kılalım. Bu namaz mutlaka kılınması lazım. Allah'ın izniyle. Ondan sonra zaten e, yatsıya kadar bu ancak bitiyor. Yani sürüyor. Yatsıdan sonra da e, Salatul Hayr dediğimiz namaz var. O yüz rekatlık namaz, e, kendine güvenen, gücüne kuvvetine güvenen, ben bu işi yaparım diyen Allah o namazda mutlaka kılsın. O namazdaki faziletler çok büyük. Ama bu altı rekatlı namazı mutlaka Allah rızası için kılmak lazım diye.